Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizleri Çin'den birkaç pratik lezzet yapmaya davet ediyorum. Dilerseniz geçelim. Evet, bugün Çin'den birkaç tane pratik lezzet yapacağız. Hem restoranlarında sıkça karşılaşacağınız hem de insanların evlerinde de yaptıkları lezzetler bunlar. Uygulaması da oldukça kolay. Zaten kızartılmış muzla karşılaştırmışsınızdır gittiğiniz Çin restoranlarında. Şimdi kızarmış muzu aynı zamanda kızarmış elma ile beraber yapacağız. İkisini de deneme şansımız olsun diye. Elmaları güzelce bir soyalım. Birazcık su doldurdum ki bu elmaların rengi gitmesin. Bunları kızartmak için bir parça e, ayçiçek yağı doldurdum bu tencerelerden birinin içine. Bu ısınıyor. Şimdi o ayçiçek yağını hem bu tatlıları kızartmak için kullanacağım. Sonra tatlılarla işim bitince diğer yapacağım yemeğe geçeceğim. Yine aynı yağı kullanacağım. Ama burada önemli olan bu ayçiçek yağının gerçekten ısınmış olması ki daha sonra e, bu yaptığımız e, meyveler de yemeğimiz de yağını çekmesin. Zaten güzel güzel ısınıyor. Şey yapacaktım. Şimdi bunları tempura hamuru, aslında tam bir tempura da değil, bir nevi tempuraya benzeyen bir kızartma hamuru yapacağız. Birazcık bizim bişiye benzer bir hamur olacak bu. Şuradan çok az sıcak su koymak istiyorum buna.
Yeterli. Ondan sonra tuz, bir parça maya ve birazcık soda kullanacağım. Şimdi bunun tam böyle güzel pürüzsüz bir hamur olmasını istemiyorum. O yüzden tam karıştırmayacağım. Böyle arada parçalar kalsın isteyeceğim. O yüzden böyle bir kaşık yardımıyla yapıyorum bunu. Birazcık nişasta eklemem lazım. Bu tempura'ya benzeyen hamuru yaparken Çin'de bazen bunu chopstick'le yapıyorlar. Onların yemek yedikleri kimi zaman. Evet. Biraz yoğun şu anda. Bir parça daha sıcak su koyabilirim. Böylece mayamın aktifleşmesi de çabuklaşır. Evet, şu anda hazır gibi. Ben o elmaları kesene kadar o birazcık dinlensin orada. Şimdi elmalarımızı direkt bu şekilde o hamura bulayıp kızartırsak açıkçası güzel ekşi bir ürün olur. Ama ben istiyorum ki o elmanın birazcık içindeki o şekeri de aktive edelim. O şekeri de çıkartalım. Burada tavayı ısıttım. O tavada elmaları çok az tereyağıyla beraber bir parça ısıtacağım. Ki o da ne yapacak? O demin bahsettiğim içindeki şekeri güzelce çıkmasını sağlayacak. Şimdi buradaki wok tavayı açalım. Yüksek ateşe ihtiyacım olduğu için bu yağ wok tavayı yer değiştireceğim. Birazcık tereyağı kullanacağım orada. Tereyağı eridiği anda diğer malzemeleri koyabilirim. Şimdi bu elma tabii ki sadece tatlıyı yapmayacağız bugün. Ee, bunun yanında farklı lezzetler de yapacağız. Ama şu anda hedefimiz açıkçası pratik olmaları. Bunun için öncelikle neredeyse her yemeğin yanında yenen pilav. Ya pilav ya da Noodle, yani erişte. Neredeyse her yemekte yedikleri bir ürün. Yemeklerinin katıkları. Evet, o kaynamaya başlayınca tıpkı makarna pişirirmiş gibi bu basmati pirincini içine boşaltacağım. Bir parça yıkamam gerekiyor Yasemin pirincini. Su ısınana kadar orada beklesin. Evet, bu tereyağımız güzel oldu. Birazcık beyaz şeker döktüm bu tereyağının üstüne. Şekerin de şimdi erimesini bekleyelim. Ondan sonra elmalarımızı alalım sudan. Bu şeker eğer hala kristal halindeyken elmaları atarsanız içine, o şekilde kalacaktır. Bazı parçalar eriyecektir ve bazı parçalar kalacaktır. O yüzden tam erimesini bekleyin. Bir de muz yapmak istiyorum yanında. İkisi birleşince tatları gayet güzel oluyor. Muzu da yine şöyle iri parçalar halinde kesiyorum. Evet, şu anda eridi. Elmalarım girebilir oraya. Şimdi zaten bir parça şeker kullandım. Aynı zamanda o elmanın kendi içindeki şekeri de çok güzel dışarı çıkmasını sağlayacak. Muzu aynı şey yapmayacağım ama. Muz takdir edersiniz ki elmadan çok daha şekerli bir meyve. O yüzden ekstradan öyle bir karamelizasyona ihtiyaç duymayacaktır. Biraz daha ihtiyacı var. Ben o sırada pirincimi haşlamaya başlayayım.
Biraz tuz atalım. Muzları da şu tabağa aldıktan sonra asıl bu pilavın ve tatlının yanında yapacağım ana yemeği başlayabilirim. Hamurumuzu yaptık. Elmaların etrafı güzel böyle karamel sos gibi kaplandı. Şimdi de ana yemeğimiz için tavuk. Tavukları şöyle bu sefer küpler halinde keseceğim. Ama çok ufak değil. İri küpler halinde. Şimdi bunu güzel bir nişastayla, bir parça unla bulamak istiyorum yine. Birazcık tuz atalım. Biraz kırmızı biber. Ondan sonra bu kesme tahtasının üstünde şöyle güzel bu nişastası, unu, kırmızı biberi ve tuzu birbirine karışana kadar çevirdik. Evet, bu elmalar artık tam istediğim kıvama geldi. Güzel güzel de kokuyor. Onları şu kasenin içine koyalım. Bakın burada gayet güzel, hafif karamelize olmuş, bu elmanın bütün tadını tutan wok tavam var. Şimdi o wok tavayı ben temizlemek yerine ona birazcık yağ koyacağım. Biraz da susam yağı. Ve tavuğumu aslında o elmanın güzel şekeriyle, karamelize olmuş haliyle pişireceğim. Böylece hem ekstradan tava kullanmamış olacağım hem de demin yaptığım o elmaların lezzeti bir parça tavuğa geçecek. Diğer malzemelerimi kullanacağım. Doğramaya başlayayım. Bu arada pilavınıza ara sıra bakın. Çok fazla pişirmeyin onu. Hiçbir özelliği kalmaz çok pişerse. Evet, bu tamam.
Oldukça iri iri parçalar. O yüzden bunun en iri parçasının bile güzelce içinin piştiğinden emin olmanız lazım. Tavuk biliyorsunuz kesinlikle çiğ yenmeyen bir protein. Kırmızı eti yiyebiliyoruz ama tavuğu kesinlikle ve kesinlikle çiğ tüketmemek gerekiyor. Ben şu pilava bir bakayım. Bir parça daha zamanı var bunun. Bu esnada da biraz daha un alacağım. Ve bu muzları kızartmaya başlayayım. Muzları şöyle hafiften bir una buluyoruz. Yağımızı zaten kızdırmıştık. Sonra bu yaptığımız hamura buladık. Ve içine attık o kızartma yağının. Aynı şekilde burada da aynısını yapıyoruz. Böyle muzlar bitene kadar devam edeceğiz bunu yapmaya. Orada ara sıra kontrol edin. Eğer yağınız çok sıcaksa hemen kızaracaktır. O yüzden şöyle bir iki tarafını da kontrol etmek lazım arada. Hatta bir tane şuradan bir tabağa da kızarmış olanları çıkartabiliriz. Devam edelim bu muzlara. Elmalar da soğumuş olur o esnada. Evet, tavuklar da istediğimiz renklere geliyor. Onun içine biberini koyalım. Evet, pilav da işte. Onu da alıyorum. Buharda pilav gibi. Altını kapattım. Üstüne bir parça tuz atacağım. Bir tereyağı koyacağım. Blok. Altını da tam kapatıyorum. Ve üstüne şöyle başka bir tava kapatıp onu bırakacağım orada. O diğer yemeklerim olana kadar güzel güzel demlenecek. O tereyağı da içine işleyecek.
Tavuklarda kullandığım nişasta karışımı da bakın harika bir renk almasını sağladı. Şimdi aynısını bu elmalara yapacağız. Elmayı kendi başına bu şekilde kızartsanız aynı lezzeti al- alamayacağınıza garanti ederim. O yüzden belki kendinize bir ekstra bir iş çıkartıyorsunuz ama kesinlikle değiyor bence. Bir tane daha yapalım. Diğerlerini de artık sonraki kızartma işlemine bırakalım. Evet, tavuğumuza biberleri de koyduk. Şimdi bu tavuğun adı ballı ve zencefilli tavuk. O yüzden takdir edersiniz ki içinde oldukça yüklü miktarda zencefil de var. Açıkçası bu yemeği yaparken kimi restoranlar ve kimi evler kuru zencefil tozu kullanıyor. Kesinlikle bence aynı değil. O zencefil, taze zencefilin tadını almanız gerekiyor bu yemeğin gerçekten güzel olması için. Şu elmalarımıza bakalım. Çok güzel, içi karamelize elma dolgulu bir şeylerimiz oldu. Şimdi son olarak da buradaki tavaya bir parça sıcak suyu koydum. Ve üstüne yine şeker. Bir nevi şerbet yapacağım orada. Ama o şerbeti yaparken bu tavuğa kullanacağım zencefilin bir kısmını da ona kullanmak istiyorum. Ve biz nasıl şerbetlere limon koyarız? Buna da aynı şekilde limon sıkacağım. Ama öncelikle limonun kabuğunu rendeleyeceğim.
Evet. Şimdi bu geri kalan zencefillerin tümünü tavuğa koyabilirim. Zencefili dilerseniz rendeleyebilirsiniz. O da gayet güzel olacaktır. Ama ben bir parça böyle dişe gelmesini tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse bir yarım avuç kadar doğradığım zencefilden kullandım. Şimdi bol sarımsak. Sarımsağımızı da koyduk. Ve susam. Şimdi bu susamı koyacağım. Gayet bol, ta üstünü kaplayacak kadar koyuyorum. Bir parça çevireceğim. Daha sonra da yemeğe adını veren ürünlerden diğerini kullanacağım. O da bal. Bal bu zencefilin ve sarımsağın, o tüm lezzetlerin güzelce tavuğun etrafına yapışmasını sağlayacak. Ve o içindeki acılığı ve zencefilden gelen hafif ekşiliği gayet güzel dengeleyecek. Muhtemelen en çok yapılan, en çok sevilen pratik Çin yemeklerinden biridir bu. Çok güzel koktu zencefiller sarımsakla birleşince. üç yemek kaşığı kadar balı da koydum. Biraz tuz ilave edeceğim. Biraz daha kırmızı biber. Mükemmel. Şimdi şu burada sarımsaklar kalmış. Onları da koyalım. Son olarak bu yeşil soğanları güzel güzel doğrayacağım. Bu da tamam. Bakın bal da gelince güzel güzel köpürdü. Umarım parlaklığını görüyorsunuz siz de oradan. Şimdi onu en son bağlamak için de bir parça tereyağını atıyorum. Altını kapatıyorum. Evet, bu şerbetim de hazır. Şimdi şuraları biraz toparlayayım. Ondan sonra yemeğin sunumuna geçebiliriz.
Evet, artık yemeklerimiz hazır. Bu yapmış olduğum şerbete o kızarttığım elmaları ve muzları bıraktım. Onları şöyle bir şerbete bulanacak gibi çevirdim. Sonra altını kapattım. Yapmış olduğum şerbetiyle beraber servis tarafına bırakıyorum. Bunu da biraz şerbet yapalım. Çok güzel karamelize olmuş bunlar. Zaten görüntüsünden de anlaşılıyor. Bunu da karamelize şeker yapmak yerine isterseniz bal da kullanabilirsiniz ama ben her ikisi de ballı olsun istemedim. O yüzden bunu da böyle güzel limonlu, zencefilli bir şerbet yaptım. Onun içine güzel yedirdim. Aslında düşündüğünüz zaman bizim lokmanın içi meyvalısı, hatta karamelize meyvalısı ve şerbetinde de zencefil var. Ne kadar kötü olabilir sizce? Bir düşünün. Fazla şerbeti de üstüne döktük. İlk yemeğimiz burada. Daha doğrusu tatlımız burada. Son yemeğimiz. Sonra gelelim bu ballı zencefilli tavuğa. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız ve parlaklığın? İşte tavuk sevmeyen insanı bile yedirir resmen. Onlar da benim tadına bakacağım kısımlar olsun. Ve üstüne de her zaman koydukları yeşil soğan ve biraz da kişniş. Şurada da çok güzel bir kara susam otlarım var, onları koyacağım. O da tamam. Ve geldi güzel güzel kendi kendine olan pilavımıza. Gayet güzel, bakın buharda nasıl top top oldu hepsi. İçine bir parça tereyağı koyduk. Piştikten sonra o tereyağı da üstünde eridi. Ondan da şöyle güzel bir kaşığı koyalım.
Pilavımızın da üstüne bir parça yeşil soğan. Şuraya da üç beş tane düşmüş. Şimdi artık tadına bakabilirim. Tadına bakacak bir tane bir şeyim kalsaydı eğer bakardım. Şuradan bir parça pilavdan kendimize alalım. Şu tavuğu da sosuyla beraber. Yeşil soğanımız. Ve tadına bakabiliriz. Hmm. Çok lezzetli. Afiyet olsun size de.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.